Bunların adı adalet ya.
Tamam.
Bu adalet ne demek? Bu karikatür bunu gösteriyor. Şimdi bunların zamanında 4 tane dolar milyarderi 26'ya çıktı. Bunlar 4 senede kurmuş oldukları IMF'nin soygun düzeni vasıtasıyla geldiler, bu insanları zengin ettiler, halkı da fakirleştirdiler. Şimdi 75 milyon insanın bankalardaki parası 26 milyar dolar. Bu 26 insanın ise her birisi dolar milyarderi. Bunlarınkisi çok daha fazla. Görüyorsunuz ki 26 kişi 75 milyondan ağır basıyor ekonomik bakımdan. Bu nasıl adalet ya? Şimdi bunlar geldiler. Varoşlardaki insanları aldattılar. Biz milli görüşçüyüz dediler. Fakir fukaradan yanayız dediler. Oylarını aldılar. Hepsinin canını okudular. Topladılar, götürdüler. Vergi, faiz, borç. Bunlarla rantiye verdiler. Rantiyeyi böylece ağır bastırdılar. Şimdi rantiye ile AKP bir daha gelsin. Efendim istikrar istiyoruz. Neyin istikrarı? Muslukların istikrarı. Cebimize para aksın. Halkın haline? Halk inim inim inliyor. Milletimizin bu gerçekleri görmesi lazım. Ben bunları niye gösteriyorum biliyor musun? Köy kahvesinde oturan kafası kasketli köylü kardeşime. Yahu sana tütün yasak etti mi? Pancarı yasak etti mi? Çayı yasak etti mi? Sen ekersen daha çok zarar etmiyor musun? Göçe mecbur kalmadın mı? Hala AKP mi CHP mi diye bu dış güçlerin oyunlarına nasıl alet oluyorsun ya? Efendim ne yapalım, başka alternatif gene AKP'ye vereceğiz galiba. Hadi oradan bakayım. Ne yapayım efendim, başka çare yok, gene cehenneme bilet alacağız denir mi ya? Daha dün yaşadığını unutmuyor musun? Şu haline bak ya. Ne hale gelmişsin? Ben seni tutmak istiyorum şimdi bu televizyonlar vasıtasıyla. Kafanı duvara vurmak istiyorum ey köy kahvesinde oturan Ahmet Mehmet kardeşim. Sen benim kardeşimsin. Sen insan gibi yaşaman lazım. Gerçeği gör. Bu narkoza aldanma. Bunları sana bir takım işbirlikçi medya göstermez. Onlar bu söylediğimiz 26 kişiye kazançlar gitsin diye bütün bu gerçekleri örtbas ederler. Sen ezildikçe ezilirsin. Seçimde harakiri yapma. CHP veya AKP oy vermek, işbirlikçi oy vermek demek harakiri yapmak demektir. Kendini bıçaklıyorsun.
Seçimde hareketi yapma diyorsunuz. AKP oy vermek, cehenneme bilet almak gibi diyorsunuz.
Bilet almak gibidir diyorum ve bu yanında ispat ediyorum. Bak buyur, 3 Kasım'da ne yaptın sen? Gittin AKP'ye oy verdin.
Şöyle tam.
AKP'ye oy verdin. İşte burada halk.
Yaptığın iş ne? Sırtına birer tane hortum bağladın. Hortumun ucu da AKP'ye teslim ettin. O da gitti rantiyecilerin cebine akıttı. Şimdi gelmiş ağlıyorsun, dizini dövüyorsun. Ben size geçen seçim ne dedim konuşmalarımda? Bak sakın böyle yapmayın ha dedim. Çünkü aksi takdirde böyle yaparsanız siz yarın aç kalıp gözyaşıyla yanıma geldiğiniz zaman size oh olsun az bile. Ben size demedim mi? Diyemem. Neden? Çünkü ben sizinle yeniden büyük Türkiye'yi kuracağım. Sizinle yeni bir dünya kuracağım. Siz benimsiniz, benim milletimin evladısınız. Ben niçin çırpınıyorum? Kan bayrağı içinde gelmeyin. Bizim söylediğimiz milli görüşten başka kurtuluş yolu yoktur. Bu işbirlikçilerden hayır gelmez. Deli misin sen ya? İşbirlikçi seni yok etmek istiyor. Sen gidiyorsun, elinle ona her türlü imkanı veriyorsun, oyunu ona veriyorsun. Al beni yok et diyorsun. Bunu bir deli yapmaz ya. Sağ sol ne sağ ne solu bunlar kalmadı. İşbirlikçi mi milli görüşçü mü? Kendine gel. Ben seni sarsıp kafanı duvara vurup seni uyandırmak için bunları söylüyorum. Çünkü seni bu medya narkozladı. Sen bayıldın. Şimdi ben seni ayıltmak istiyorum.